bir şu kadar bir branchle böyle bir devi kıyaslamaya çalışıyor insanlar. Ha indirim olmalı mı? Olmalı da ne zaman olur? Yeni çıkan bir üründe ne zaman olur? Çok da yakın zamanda beklemiyorum. Bunda en iyi yöntem şu ben de öyle yapıyordum. Hala da yapıyorum. 2013'te abi benim multiplayer'e başladığımda maaşım 1300 lira. Asgari ücret. Ben 250 liraya GTA 5 almıştım o zaman. Maaşımın 5'te birine. Murat hocayla ile kardeşlik. İşte kardeşlik yapınca hani yarıya düşmüş oluyor ya. Konsoldaysanız, özellikle PlayStation'da en iyi ihtimal kardeşlik. Bunun hack'i var mı yani öyle aile paylaşımı gibi? Var var. Hatta şöyle bir life hack mi diyorlar? Diyelim ki PS4'üm var, biz Berk'te PS4 kardeşiyiz. Ee, sonra Kemal ile Berk, PS5'te hepimiz aynı ekranı kullanıp bir oyunu dört defa oynayabiliyoruz. Diyelim ki Mortal Kombat, hem 4'te çalışıyor hem Aa, 5'te çalışıyor, 4 Aa. kişi çevirebiliyoruz. Tertemiz. Hmm. Onu zaten PlayStation... Aynı anlamı mı? Evet. Aynı anda 4 kişi oynayabiliyor. Çok iyi. Onu zaten aslında PlayStation oyuncuları biliyor, ben böyle bilmeyenler için anlatıyorum. Bir anlatalım, büyük çoğunluk bilmiyordur abi. PlayStation penetrasyonu oyun, 150 liraya denk çok düşük değil mi yani. Türkiye'de yani? 100 bilgisayar sahibinden birinin PlayStation'ı var aslında. Tabii canım, tabii. Veya ama da, globalde bu oran tam tersi Globalde var. De, tam tersi, İşte ilginç olan da o. Globalde hani, hani tabirimi maruz gördüm ama şey derler, PlayStation 5 mi? <laughs> Allah'ın fakiri, Allah'ın köylüsü derler. Ya PC Master Race boşuna çıkmış bir şey değil. Normalde PC pahalıdır. Konsol da hani ayda yılda bir Call of Duty, FIFA falan oynayan adamın aletidir. Bizde ee, işte o vergiler, şunlar bunlar sağ olsun. PC ile kafa kafaya geliyor. Hatta lüks oluyor bizde sıkıntı o. Evet. Oyunlarıyla beraber çok büyük bir oluyor. O yüzden PS5'iniz diyelim ki çekilişten kazandınız. Bir tane kardeş bulacaksınız kendinize. İşte Assassin's Creed Valhalla 460 lira mı? 230'a gelecek kardeşli aldığında. Olay o. Süper. Yani bir de başka bir kültür değil mi? Ayağını uzatıyorsun böyle <laughs> buraya. Tabii ben konsolcuyum ya direkt. Ben şeyim böyle. Yayında oynuyorum. Yayında diyeyim yüzde yüz diyemedim oyunu. Gidiyorum salonda yayılıp oynuyorum. 100k bu arada. 100 bin olmuşuz abi bu arada ya. Muazzam ilk yayında. Hepinize çok teşekkürler. İzleyicilerimize çok teşekkürler. Mutluyum yani çok. Dünyada şey şu an benden mutlu az insan vardır. Şöyle bir şey var. Az önce şey dedin 3090 dedin. Şimdi 3090'a hediye ettiğinde aslında takacak bilgisayar bulmak daha zor PlayStation 5 almak, oyun almak. Doğru. Da. doğru. Abartıyorum. O zaman bilgisayar Bunun veriyorum. takacağı bilgisayarı da hediye ediyorum. Sen de bir ana kart. Ay, hadi. hadi. Kemal sokuyorsun abi bana bak. <Gülüyor> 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 Dur lan ikide biz bir şey alır mıyız bari onun peşine düşelim artık. <laughs> lan çocuk sesi yapsın. Olaya bak. Yapabiliyor mu ki? Ben hiç görmedim. Ya, Kafa bir yapıyor, yapıyor bir, sana. yapıyor. Anlatamam şey sana söyleyeceğim, O 3090'lı adamın bir de yani 3090'lı 3090 bir bitmiş. arkadaşı olacak. Kamera yani şarjı, şarjı, şarjı. bitti. Hayır! Hayır. Hayır. E, o zaman konuşmaya ben başlıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz <laughs> Zeyna. <Allah gülüyor> Ay, Mito, Mito başlıyor. Mito Şimdi benim sıram seninle. Tamam ya problem. Arkadaşlar hepsi planlı. Şimdi benim sıram. Durun. Metin konuş abi. Dur <laughs> dur. Arkadaşlar sakin olun. Monitör de gitti. Monitör de gitti. Aha. Geldi geldi. Hangi tamam oldu? tamam. Bunlar planlı. Sakin olun. Ya, Şimdi... ya hiçbir şey yok arkadaşlar. Mito'nun yayınına Mito, hoş geldiniz. Mito hoş geldiniz. Biraz Nasılsınız? Böyle yaptık. İyi misiniz? Bugün keyifler yerinde mi? Ver PUBG'yi. <laughs> ne oynayalım bugün? Chat. <laughs> Biri Erdoğan go Goblin taklidi yapsın Ona. O ne? O ne? şeyler. <laughs> Yavaş hareket et de yayın makinesi kapanmasın kaldı. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar 3 saniye çözülecek. Yeni bataryamız geldi. Alayım bataryayı. At. Bu şarjdayken dummy batarya al, alsanız aslında direkt prize takarsınız. Abi normalde monitörden şarj ediyorduk. Biz sizin zarur için geldim ilk ama. İlk defa böyle bir deniyoruz ya. Bir teknolojim var lan monitörden şarj. Geliyor galiba. Ozan Mito'yu susturuyoruz. Tamam. Abi tamam Ozan ölüyoruz. <laughs> <laughs> evet. evet. <laughs> o yoksa bu var. Evo. Bakın. Olması lazım ya. Evet. evet. Tavuğu tak çıkart mı yapacağım? Yok yani geldi. Yani tamam. Geldi. Ya. Oo, oh, <laughs> Mito <miçoğa> ayrılan <laughs> sürenin sonuna geldik. Görüşürüz. Tamam. Şey. Bir daha konuşmayacak benim. Allah'ım. Evet, bir daha o Devrim Bey. Tamam. Hiç bakın problem yok. Eee. onları da ben buraya alayım. <laughs> Belli ki bu problem devam edecek. Alayım. <laughs> bataryalar düşüyor. Şey Şunu da yukarıya geri vereyim. Gönlüyor. Şarja gidecek bu. Şarj aleti aşağı insin ama. Tamam sen gönder. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir Arkada de... neler olduğunu hiç bilemeyeceksiniz. O evet, sırada karanlıktı. orada öyle olaylar oldu ki. Bu yani. arada <laughs> kamera kapandığında burada da ışıklar söndü. Kötü kötü şeyler oldu. Hayırlısı artık. Yakında öğrenirsiniz neler olduğunu. <laughs> Neyse orada, en kötü durumlar için bile zaten yine var çözümümüz. O yüzden sıkıntı yok. Ben Tuğkan'dan bir çocuk sesini rica etmeye gidiyorum arkadaşlar. Ben çağırayım. İlk gördüğümde çünkü çok etkilenmiştim. Otomatik şey gibi, ses programı gibi yapıyor. Ya ben denk geliyordum da, ben onu software ya yazılımla yapıyordum. Abi ben ilk gördüm dedim ki abi, hayır dedim lan. ya, beni dolandırıyorsunuz dedim öyle söyleyeyim. Buna evet. inanmıyorum, beni dolandırıyorsunuz dedim. Abi Bir çocuk ne, çocuk sesi ya? O ses senden gerçekten mi çıkıyordu abi, ya? Ananı sen... <laughs> <laughs> ne lan? Oğlum, bir şey söyleyeceğim, artık çıkmıyor bu arada. 101 kalmışsınız lan. Oturmuşuz abi. 101 işte. kalmışsınız. <laughs> <laughs> Bir dakika ne istiyorsunuz anlıyor Ses, çocuk sesi mi? Gerçeksi o bebek sesi yapamıyorum. <laughs> <Çim musun>? Bebeksi. <laughs> Bebeksi. Şimdi abicim çıkıyor mu? <laughs> Yakınlaştı. O, oluyor. Şey o şey artık o. Da çok dallandı. Çok abi sen şey öne geç. Süt, süt içtim o yüzden yani çok. <laughs> sesim Otur çıkıyor. buyur ya ama sen ya de yaşlandın. Lan çok yaşlandım oğlum ben artık bittim. Hani dur, metre adamdan çıkan sese bak insan. Kaldırı oluyor gibi böyle. şaşırabilir yani. Burada en kısa benim değil mi? Gel ama koyayım. Bakıyorum şöyle bir yani hiç yok. Ne Bakın, yok ya? En yakınım Alp galiba. Boy. Kardeşim önemli olan senin boyun boyu izlenme sayısı. <laughs> Nasıl ölçmedin lan? Söyleyeyim ben senin boyunu. Nasıl? Gel. gel <laughs> gel. <laughs> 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 otur otur. Ola. Otur. Otur. Kali otur, otur. <laughs> Senin boyun kaç? <laughs> salak salak sorular soruyor. <gülüyor> <gülüyor> yani git git artıyor boyun. Öyle bir <laughs> şey. Şimdi yastığı alırsın kardeşim. Çünkü göbeği de bloklarsın. Çadırı da. PlayStation 5'te de blok abi göbeği. Ama Sonuçlarına katlanırsın. Ha ben küsüm ona ya. Ha, ben iyi. ilgilenmiyorum yani. <laughs> bir ara bakarız. Konuşalım abi sahibiyle. Ne? ne? Ha ben Konuşum konuştum. Dedi. Dedim ayıp değil mi yaptınız. <laughs> Listemizde yoksun dedi. Peki dedim. Bundan sonra XBOX Al bak Tuna'dan. Yok ya şaka yapıyorum ama o senin dediğin muhabbet öyle oldu bu arada. Ya alanlar evet. linçlendi, almayanlar kahraman evet, oldu. Evet. Ne alaka bilmiyorum yani. Bilmiyorum bana hediye geldi. Ya o normal, normal bu arada abi. İnsanların alım gücü ortada belli yani evet. şey yapıyor. Bir de şimdi... Bir de bak ben yalan söylemeyeyim. Baktım çok gereksiz adamlara da verilmiş. Açık açık söylüyorum burada yani. Hı. Çok oyunla alakası... Şu an 140 olur işte. Kim? Kim? Evet, abi? Buyur. Oğlum isim <laughs> de veriyorum. Ya abi, özel Sarur HPS alabilir. Sarur. Ha yok lan öyle bir şey. 200 olur gibi düşünüldü. 1.60 değilim orada. 1.67'yim. Kendine gel. Kim o? Banlayın onu. 1.67 benim inandığım dünya ama 1.65 actually. Bence daha kardeşimdir ha. 100 k izlemiyorsun ya. Ulan 2.07 olsan ne olacak? Yo yani takıldığımdan değil de. Ben standart 100 k izlenin boyumu 10 santim kısaltabilirim. <laughs> 100 k her yayın standart izlemiyorsun evet. ama 1 metre boy ha. kabul mü? Ali gibi. Bir abi abi. <laughs> 1 metre oğlum. Tamam. tamam. 50 k izlenin 1.60 oluyor. Ben kabul olmaz. Pazarlığa dokunma. Tamam ben de kabul Ama hükümet. Ben bir story atacağım. Abi şu 140 bini benim kırmaya çalışıyorum. Yok bir meyayı kabul edemez. Şşş kaydırın. Arkadaşlar 100 bin izleniyor. 40 bin daha gelirse. 40 bin gelir. 3.090 Kimse de Bak yerini izlemek istemiyorsan bile kaydır köşede dursun. PlayStation 5. Ne? Her bu odadaki. Ve krallar bir de beni de veriyor lan aynen değil mi abi? Kemal de gelir yanında bir günlük. Aynen öyle. Bir günlük. ...paket olarak. Kemal'i bundle'lıyoruz be. PlayStation kucağına alıp... <laughs> Sen atayım. iyi birisin ama ben sana... <gülüyor> <yani>. <gülüyor> <gülüyor> Vay be. Ya iyi ki geldiniz. Nasıl hissediyor şu an? Kendi... ...ideallerini gerçekleştirmiş... ...saygı gören, dostları tarafından sevilen çok mutlu bir insan gibi hissediyorum. Süper. Çok mutluyum ya, anlatamam. Bugün var ya... <laughs> o ne Çok O, o ne Ya para mı attı lan? Para, para gibi. Işte. <laughs> kötü kötü şeyler çok bak böyle gelin lan buraya diye. Yapar valla. 140 k diye kovalayacak bak bizi koruyorlar. Nasıl çay güzel mi? Arada ha tam onu diye elinize sağlık. böyle sessizlik oldu mu hemen ya. konuşman lazım. Bu arada <laughs> senin 3090 yavaş yavaş gidiyor. Ya, Haberin mı? olsun. PlayStation kaç kaç şu an? 3090 değil sadece hocam. Şu an anlık galiba. kasayla birlikte biraz bin. daha gaza getirdik biz. Harbi mi? Kasayla <laughs> birlikte. Kasa Kasasıyla şey. geliyor. Abi şey kitlendi o yani. Bunun <laughs> takacağı kasa lazım ya satmasın bu satılmaz yani. Bunu artık çocuk hmm. ömürlük. Kasayla gitsin. Tabii lan. Kasayla birlikte satsın bunu. Parayı parayla böyle. Çok satlar oluyor de. çekilişlerden kazanır Size de öyledir Tabii canım al, alalım alalım. 380 alıyor abi adam. Satacak. Aynen öyle. Takamıyor ki. İkinci ara alıp alıyor bir belki Lozan'a verebilirsiniz. Hadi <laughs> <laughs> ben çok güzel araştırıyorum. Lazım, tip ben çok ben. araştırıyorum, bakıyorum. Öyle instek telefon gibi bir şey değil yani bu olay. <laughs> Çözeriz ya. Hepsine bak. Ya ben PlayStation 5'i şey ya. sardım. Bu arada Efe nerede? Vampir köyle mi? DS5 Bir alalım. tur Vampir köyle oynatsa şu tayfaya var ya. Abi story yanlış diyor. Şeyi soracağım. Sen o videoları direkt telefonda mı editliyorsun? Bazen bilgisayarda izliyorum. Bazen telefonda izliyorum. Ki değişiyor. Mobil. Çünkü senin şöyle bir güzelliğin var. Adam 15 saniyelik story'de bir reklam yapıyor. Bir sponsorlu herhangi bir video. Çok tatlı. 15 saniye içinde giriş gelişme tamam. ve sonuç çok güzel evet Abi. Ben çok buna dikkat ediyorum ya. Ben yapamam. Ben 15 şey. saniye millete anca selam veriyorum. Abi çek Instagram'da. <laughs> Arada <laughs> bir saniye o kadar uğraşayım. Hiç <laughs> <yani>. şey yok ki. <laughs> bir de ses Eski, detaylarına falan da çok takılıyorum. Yani. Onu mesela karşılıklı konuşmalı bir şey yapıyor. Şöyle. O kadar bir şey Ton yapıyorsun ki. Tonlar tonsu değişiyor. Sanki harbiden orada dört kişi varmış gibi falan yapıyorsun. Ben kaç kere çekiyorum doğru söyle. Bak Twitch'te hiç şey yer yok. Tabii canım lagalı lag bırak. Temelli soru. Yani hangi videoya göre değişiyor. Abi yavşatma şimdi. Kaç kere ortalama çekiyorsun? <laughs> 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 yavşatma. <laughs> Duraktan dura videosu <laughs> onu anlat. O, o şeydi ya. Bayağı fazla. Bir, bir hatta 20 kere mi ne gidip geldim aynı anda çekmek için falan böyle. Ya. İnsanlar bazen ya, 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 ya. hiç konuşmuyorlar. Bir şeyler söylemiyorlar. Yani. Ya hiç kimse mu? Ters tepki mu? Bazen ya. yapıyorum ya, o o bile keyifli oluyor yani. E hadi cevap verin falan yapıyorum böyle. Yok yani hiç kimse bir şey söylemiyor. Çıkana kadar artık git, gel, git, gel. ya. Yani. Sürekli öyle oluyor, onu çok uğraş. Bir sen şunu atsana kardeşim. Ben ya. mesela görüyorum, ben hani öyle şeyler kendim yapamadığım için Hı -hı. Ya en basına utangacım yani diyemem böyle. Her defa ulan kesin bu çocuğun başına bir şey gelecek diye. Geçer şey yapmışsan arabada çeviriyorsun. Vaskıma dayak yiyordum ama. İlk başta bir dayı vardı. O videonun başındaki <laughs> o, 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 Onları geç bak. Bazı yani. yayınlamadıklarım falan var. Bir tane adam var. R8'e biniyor. İstinye'nin önündeyim işte. Valeye tam verdikleri tam arabadan çıkıyorlar orada yakalıyorum. Adamla yapılı da bir şey tam böyle şey yapamadım. Sevinli gidiyorum ki şey yapmasın. Yaklaştım böyle de. Pardon ne iş yapıyorsun? Dedim yanında bir kadın vardı. Kadın suratını kapattı böyle. Dedim. Suştuk. Gitti yani her şey. Çünkü yani başka bir şey olamaz. Kadın niye suratını kapatsın? Adam herhalde başka bir Tabii, muhabbet kaldı. döndürüyor Oy, oradan. İnşalanmış o. Gittim <laughs> dedim. Ondan Adam hızla arabadan indi zaten. Şöyle bir şeydi böyle. Nasıl sığdı bilmiyorum o arabaya. Bel çantam vardı. Şuradan sığdı. Tuttu, çekti beni. Onu sil. <gülüyor> <gülüyor> Açtım sildim. Son de da sildim. <gülüyor> <gülüyor> Sonra şöyle attı beni. Bıraktı yani böyle. Tamam mı? Ben açıklamaya çalışıyorum. Mesela. Abi Instagram falan video çekiyor öyle falan filan. <laughs> <laughs> Bazen böyle karşılaşabiliyorum ama en kötü böyle ufak şeylerle kurtarıyorum. Abi işte işe otur abi bu anıları anlatarak bir başla. <laughs> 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 Azıcık bahsedin da... bana kurban olayım bu ben... kadar adam var burada ya. Mesela sen yayınlarında ne yapacaksın biliyor musun? <laughs> ne yapayım? Mesela çekiyorsun videoyu bir dakikaya sığdırıyorsun ama aslında güzel şeyler var ama bir dakika için o, o kadar güzel değiller ya. Aha. Onları da mesela Twitch'te izletebilirsin. Çektin ama abi yayınlamadın. bir kafayı yer insan ama kurban Bir mesela. dakika düşünüyorsun sürekli. Şimdi 60 saniye burada tamamlandı. Evet. ama keyifli olur. Yapılsa evet. güzel olur. Drop gidiyormuş. Drop ha. Arkadaşlar kırmızı şu an. Orada mı? ne olursa olsun yani düşmüyor yayın. Duacıyım çok. Ee, olabiliyor. Ülkede internet gidebiliyor. Yani bu Türk Telekom olur, Kablonet olur, Süper Online olur. Gidebiliyor abi. Sen de çok zor durumlar yaşadın. Ben son uçur, zamanlarda da İnternet diyorsan ıkınıyorum yani. Hele böyle çimli mimli yeşilli oyunlara girip şöyle rast kafası, oo. oo. kafası oyuna girdin mi çamur oluyor ekran. Yok abi evet. Yani çok işte bu internet sağlayıcıyla değil de genel altı yapı problemi oluyor işte yani. Mesela internetin göbeği OTTÜ'den geçer. Oraya bir şey yaptıklarında abi orada bütün internet gidiyor. Evet. Hepsi gidiyor yani. Ben de çok gergindim abi bugün. dedim ya size eve gelince internet elektrik gitmesin abi. Tek <laughs> duam bu yani benim bugün. Ama idare ediyor gene ya. Yani reji kardeşim oturuyor orada. Ben rejiyim full bir bakıyorum. Düştüğü gibi 500 500 1000 gibi. Aynen O anında müdahale ediyorsun sen. Evet, evet. O anda müdahale ediyor. Şu an baksan 700'ler daha var. Yayın bitince bize gelsin et. Oğlum 700 bitrate diye. Evlere şey servisimiz var abi. <laughs> Şubelerim var. Onları yönlendiriyorum. 700 bitrate demiş şu an. Kaç bitireydi abi? 700 de miyiz kanka şu an? Şu, yo, şu an 2000'deyiz. Az önce bir 700 gördüm. Çünkü <laughs> düşüp düşüp artırıyorum. 2000'deyiz şu an. Ya kam kamera yayın olduğu için daft değil. <laughs> evet. Senin dediğin oldu işte. Gameplay'de <laughs> böyle çalı çırpı çimen <laughs> olduğu zaman <laughs> 6000'le <laughs> 8000'le var gene o piksel. Panda Twitch'e geri dönecek mi? Oba! Kısmet. Kısmet. <laughs> Nasip de varsa. <laughs> Peki abi de... beni, Twitch'te sağda solda görürsünüz ya. Açıyorsun zaten. Açıyorsun abi. Arada, o, arada açıyorum ha. Genelde kızdığımda açıyorum ama <laughs> kızdığım zamanlarda da açmaya çalışacağım yani. Peki abi yayında yaşadığınız en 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 boktan anılar. Bir tur çok hızlı dönelim, çok en hızlı boktan dönelim, boktan, dönelim mi onu? Bir tur çok hızlı dönelim mi onu? Tuhan başla vakit abi. Ver lan, dur. En boktan yaşadığım ya şey. Tamam. Kaan'dan başlayalım sen düşün. Van en boktan dan. şey abi. Abi evet. bir kere böyle Ghost'ta küfür ediyordum. Tamam mı? Adamın biri Ghost <laughs> diye oyunu sürekli küfür ediyordum. Çocuk ikine gerçek adını yazmış. Öyle dava falan açtım. Bu benim hmm. en boktan yaşadığım şey. Dava mı açtın çocuğa? Nasıl ya? Hayır o bana açtı. Küfür ediyorum <laughs> ne gol. Evet, sen yani, Aynen öyle. Ben 15 bin kişiye 11 dakika habersiz yayın yaptım. <laughs> yani yanlışlıkla yayını açmışım yani haberim yok. Ya. Şey nasıl <gülüyor> ne oldu? <laughs> <laughs> ne? Hani bornozla <laughs> mıydın? Şimdi <çinçip> çık baktım. <gülüyor> <gülüyor> yok lan bayağı normal oyun oynuyoruz. Ama böyle bir ufakta dedikodu durumu da var yani hani ama net bir hakkında değil. <laughs> bir şey konuşuyorduk. 11 dakika 14 bine falan çıkmış yayın. Hı Millet hani şey yazıyor abi hoş geldin falan. Müm haberim yok yayında olduğuma. Aka var bizim ekipten o geldi. Aka Green ya. Ha, abi şu an yayındasın dedi. Siktir lan dedim. <laughs> <dedin onu? gülüyor> Seri kapattı. Benim muhabbeti Esen çok şey benziyor. Musun? Ben aradım seni işte. Abi <laughs> benim muhabbete benziyor da bu arada. Seni de şu konuda tebrik edeceğim. Sen yayıncı yarattın. Ya 20 tane falan. Aka Green 15k izleniyor abi. 2'ye düştü lan. GTA <laughs> <laughs> Ya şimdi bak hep söylüyorum GTA yayıncılığı tam bir yayıncılık <laughs> değil. Kendine ait bir içerik ama influencerlık değil o yani. 18K, 15K olaya göre geliyor. Çünkü insanlar yayıncı değil içeriği izlemeye geliyor ya. O yüzden orada bir sıkıntı yaşıyor. Kimisi onu güzel çeviriyor, kimisi de yok oluyor. Ama GTA'ya gene gelirse herif gene arttıracak mesela ya. Normalde de 2K daha ne ya. Çünkü ya bizim çocuklar bir başladı, biri 15 izleniyor, biri 10 izleniyor, biri 8 izleniyor. O yüzden millet bot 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 <laughs> falan. kartlar akıyor. Barcos kesin Umberto başlamalı çok başarılı olur diyorlar bu arada. Bence de olursun bu arada. Bence de. Yani yayın evet. çok eğlenceli, enerjili muhabbet güzeldi eyvallah. Bir de vallahi sen samimi adamsın. adamsın böyle. Bu seni çok ya. Şey hissediyorsun böyle antipatik bir adam değil anladın mı? O yüzden e, elimizden gelen desteği de atarız kardeş. Eyvallah. Sektör hoş Sen Instagram atarsın. <laughs> Be, bunu duymadık. <laughs> ben <diye>. yavaştan kaldım. <laughs> <laughs> Sektör burası. Sektör <laughs> burası. Eyvallah. Harbi samimi adam. Biz bundan çok içtik sıçtık. Harbiden. Gaza aldım vallahi. <laughs> Ya yani şey var, yayıncı olmak var, bir de yayıncı yetiştirmek var hızlıdan. Sen onu çok güzel yapıyorsun. Ya başlar. ben onu yapıyorum ya. Yani yayıncı yetiştirmek demeyelim de. Senin ekosisteminde bir şey sinir olanlar yükseliyor. X bir adamı izliyorsun, eleştiriyorsun ya kendi bakış açından Diyorsun ki bu esprilerin bokun çıkartıyor mesela. Bu arada ben küçük bir yöre yapıyorum. Çok şaka yapma, endeksli yayın yapma yani. Hani komiklik oluyorsa oluyordur, geç. Ha doğru, doğru abi. Şive komedisine gönderme geliyor galiba. Ne, abi? abi. E abi Yok, göndermeden değil. Ya, yani o adamın içeriği çok farklı. Benim içeriğim diyorum ya. Evet. Twitch'e baktığın zaman şu an Böyle bir noktada herkesin kendi karakteristik bir şeyi var, özelliği var. Evet doğru. Oradan yürüyor, onun bir benzerinin de çıkması gerekiyor bence. Yani atıyorum Kemal gibi birileri daha olmalı, Edren gibi canım birileri canım. daha olmalı, senin gibi birileri daha olmalı. Hepimiz zaten Bak Kemal soruyor. de çok başarılı o da. İki sene içinde falan değil mi Kemal? Biz aynı başladık Aynı başladık. Ben başladım, o benden bir ay eskidir yani. Öyle bir şeydir aynen. Evet. Ve hiç de böyle aramızda bir, ilan ilan bir problem oldu yani ne biçim şey yani. Aynı benim de öyle bak. Girmiyordu o toplara. Doğru olan da o. Girmemesi lazım. O çok iyi. Karakteri işte. böyle ve duruşu böyle abi. Akıllı bir adam. Yani o dramasına girmiyor abi Twitch'in adam. Abi drama drama <laughs> ama yani Dün ben drama ekmek de de adam hep karşıydım ya. <laughs> <laughs> ya. <laughs> <laughs> ya, ya. Lan burada konuşulmasın hocam da. <gülüyor> <gülüyor> yani bu. haber falan diyor mahallede. <laughs> Şeyi soruyordum. Ee, en başınıza gelen enteresan evet, olay. Ben, ben cevabım verdim. Ben yayını attım ya farkında olmadan kapattım. Ben de varım. Ne vardı lan? Ya Ghost. Valla ben bundan bir 4 sene önce yanlışlıkla Skyrim yayını yaptım. <laughs> Müjde çok heyecanlandı. Çünkü ben hayatta Skyrim'i canlı yayında yapmam. Hani YouTube'a özel yapıyorum. Bir keresinde mikrofonu açtım. Video unutmadım. kaydına basacağım diye yayına bastım. Evet, değil evet. Ama. Bir piksel oynuyor arada arkadaşlar. Farkında çok mu geç oldun yoksa? 18 dakika bende de. Aa video bitmiş. Ve ama şey yani <laughs> hani kay, kayıt yapacağıma yayına basmışım ve evet, böyle. Evet işte hanımlar beyler bir oysa <laughs> cumartesi günü akşam 8 bir pazar klasik Skyrim hoş geldin. Oynuyorum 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 moderatörler uyardı beni de işte abi. Sonra en son yayının kapatış şey şu mesaj yok arda arda atıyorlar Böyle yapıyorum hani kameraya bir bakıp telefona bakıyorum. hassiktir lan yapıyorum. Can yayın kapanıyor orada. Böyle. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum. Tuvalete gittim. Yanda tuvalet. Bamgüm. Bamgüm. Sifonu çektim. Alayı <laughs> böyle yayına gitmiş. Abim iyi boşalttın yükünü. Onu sungur Orantı yapmıştı yani. bir kez. Yayın açık... Hatırlıyor musun onu? Yayına Yayın onu açık unuttu. Beyin ameliyatı. Lan çok kötü ya. Çok kötü. Abi ya. senin evet. komşular neydi öyle ya? Makine vardı bir tane. Şimdi. Neyse onu anlatayım aslında. Onu söyleyeyim. Ay yaşandığı için anlatacağım. Abi bu Eskişehir'de ben merkezi bir yerde oturuyordum. Ee, ama sonuçta Eskişehir öğrenci evi. Tamam. Yani her an ya aksiyon olabilir. He, her şey olabilir. Ben de yani i̇nsanlar sevişiyor, sevişecek zaten. Normal. Sorun şu. İnsanlar belli bir oranda sevişir değil mi yani? <laughs> Çok zor. Asan üç böyle ve belli bir süre. Ya ben ne zaman yayına gireceğim? Zaten gündüzleri bir sevişiyorlar. <laughs> Yukarıdan böyle hani bam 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 çat çat da dan dan dan. dan, dan. <laughs> Diyorum ki aman aman hani yani mutluluğunuz daim olsun ama yani ideal saatlerde i̇yi inşallah yani. Yani. İyi ben, iyi yani. Ya Fırtık git kata. Gece seviş bir şey yap yani. Ulan yayına giriyorum. bir iki defa oldu bir, ke, bir keresinde e, hangi yayını unuttum? Long Dark Wind değil. Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah uh bir şeyler gelmeye başladı. Ben de senin şehvetli bir izleyicin evet. <laughs> <isteklam acıyla gülüyor> de abi. Yayına destek amacıyla. Komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben 5 dakika size müzik vereyim. Hani geçtiğinde <laughs> <Hüzü> eşliğinde. <laughs> <Hüzü gülüyor> verdim bekliyorum böyle. Kamerada kamera daha çıktı böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir 5 dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin 5 gittin. Bam bam, bam. <laughs> ya dedim evin De yani. Bu da be, bu nasıl ben ya bu performans ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan sonra kesildi abi. Çuf çuf. Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var. Genç sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garson yermiş abi. Mühürlendi benim komşum. Oo. Orada <laughs> mühürlediler. Meğerse olayda yani her saat başı bir olay dönüyormuş orada. Kimilerinin gürültüsü bana geliyor. Dolayısıyla o yüzden enerji bitmiyor. Yukarıda Hatta makine yaşamıyor yani. Ya benim nasıl tadım kaçtı? Ulan <laughs> neler var be olur, olur da yani. Bizim bir gururumuz var. Yayına gidiyor ben muydu ses? Geliyordu abi. Bak hani hanımefendinin inlemesi ayrı. Beyefendi de, de <laughs> çok iyi. Hanımefendi de inlemesi bambaşka. Kubaneli bak hayvan gibi <laughs> sen Güzel ya. betimliyor ya. Çift, <laughs> çift kanallı ses geliyordu abi. O işte. En belası odur. Yani Aa, aynısını ben de yaşadım yani. onu. Yanda vardı bizim. 6, <laughs> 6 ay sürdü. Yok 3 ay 4 ay sürdü o. Ee, farklı bir ülkeden gelen. Seninkiler gerçek miymiş peki? Mesela benimki garsoniyer. Onlar böyle sizin tayfa çift. gibi bir şey. yani, Bilinsam. Hani böyle 5-6 kişi yaşıyorlardı. Ben diye. bir çay alırım ya. Gelip <laughs> gidiyordu yani onlar. Sevişmiş kadar oldu. Ama ben bir sigara şey yapıyorum. Yan <laughs> dairede oldukları için benim kapımı karıştırıp çalanlar oluyordu. Tabi sonra yayında da çok Kuruma ses buyur ediyoruz. Tabi bazen alıyordum Bilmiyorum. yayına konuk ediyordum. <laughs> <kadar. gülüyor> <laughs> <laughs> onlar sonra taşındılar ya. Yani bir de böyle bayağı kaslı abilerdi. Çok da bulaşamadım. hani, Yersin sen ya. Durmuyorlar bir de oğlum onlar da yani. Hani bir de böyle şeyli eğlenceli. İşte danslar, sesler, müzikler, arada Efe mitosmalar. kaçma Efe sen de anlatacaksın. Sıkıntılıydı yani. Taşındılar <laughs> sonra. Ha? Sen de anlatacaksın. Bir tane <gülüyor> kötü <laughs> anı. Tamam. Yaşıyor, e, peki e, hiçbiriniz yayın anahtarını <laughs> vatandaşlarla paylaştık. O, sırrı, paylaştı o sana ya. özel <laughs> kardeşim. O sana <sırrlık gülüyor> <planı> özel <laughs> özel değil <laughs> mi? Onu dinledik yeniden. Abi Yani ben, abi bin kişi falan yayın açtık kanalımda. Eskiden onu şey yapamıyordun değil mi? Ya benim <laughs> olayım <olarak gülüyor> Yenile şey, ben sosyal medyayı çok verimli kullanmaya çalışıyorum. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Yani mesela video yaptım ya. Twitch'ime geliyorlar, yayında yokum atıyorum. Youtube videomu görsünler de oradan 3 view daha gelsin diye yani bunu deniyorum keyif olarak. Deney gibi bir şey. Kaç kişi gelir Twitch'ten Youtube'a diye. Bunun çünkü belgeseli yapacağım benlerde, onu uğraşıyorum. Video yayınladım, kopyaladım linki. Bir taraftan da OBS e yayın anahtarımı kopyaladım. Ee, yeni video dedim, iki tane ok koydum. Yapıştırdım. http://youtube, bilmem nereye gitmesi lazımken. Fe gudubudu bababa diye bir link gitti oraya böyle stream key'imiz gibi, bir şey yok uzun. Hiç farkındı <laughs> sonra hamburger yiyorum ben masada böyle, makinede orada, telefon geliyor, yayındasın diyorlar. Siktirik diyorum saçmalama, <laughs> ne yayın falan diyorum, trollüyor musun diyorum. 4-5 tane daha telefon gelince aynı anda farklı yerlerde oturan insanlar var. Ve durduramıyorsun onu. Bir de biri yayına girip diğerini düşürüyordu değil mi? Abi ben tabi yani. Öyle yani mi oluyor bir de? Birileri girdiği mi? zaman diğerini düşürüyor mu yoksa Abi, abi kullanılamaz mı? Düşürüyor düşürüyor, düşürüyor. Çok garip bir Twitch'in globalde kitabı ortaya çıkıyor. Yani bir tane art netli bir herif gelse Bizi çakar geç... pornoyu mu oraya bir Abi tabii. Allah razı olsun beyler çok seviyorum sizi. Öyle bir kötülük olmadı Tuğkan. Twitch'in bug'ı çıktı abi. Stream keyini bana verseydin o dönem değiştirsen de ben seni sonsuz yayın yapabiliyordum. Yani disconnect ediyordu biri beni. Ama ben gene yapabiliyordum, üzerine yayın açabiliyordum. İşte abi e, yayındasın şu anda dikkat et falan diye bizim izleyicilerimiz. Harbiden çok temiz insanlar, Allah razı olsun yani. Orada siyasi, pornografik of, artık her türlü her şey yapabilirdi ya. yapılabilirdi. Ya bu arada o hater'ın da işine gelen bir şey yani hani bu evet, arada. Bütün tabii. izleyiciler değil orada hater... Ne olacak abi 10.000 kişi izliyor seni bazen, 1.000 Harbisi hater. Direkt. Yani en ufak bir açıyı kovalıyor. İyi sana denk gelmemiş ya. Valla çok iyiydi abi ya. Yani sağ olsun da 107 kalmış. 140 mı gidiyoruz yoksa beyler? Kaç şu an? Delirince 107 miniz abi? Ha? Oğlum o hal train ne lan? Level 5 102 arkadaşlar. Anlasınlar mı oğlum <laughs> da. Abi. <laughs> evet. Abi şuradan devam edelim kötü yayın. Hadi var ya. Ya kan abi. Mutfağa <şuradan> git gel. Ha tamam. Oyuncu değişimi yapalım. <laughs> kötü hikaye anlar. ya kastin kal. Bir hafta oldu görüşürüz. Özel, mi? Özel, şey, özel casting koltuğumuza hoş geldin. Evet. Kamera orada. Sana sorular soracağız şimdi. Kemal'e evet, soruyoruz. Efendim. Ne demişsin? Şimdi ne senin başına ne geldi anlat. Kemal hangisini şey anlatsın ya? Şunu konuşalım. 2021'de kim izleniyor? Abi şuraya çok iyi geldi. Ben ben biraz geri dönsün mü? Şuraya. Yani şunlar o Lobi bir ayarlayalım. Ben çenceri arkadan. Yok yok oturmayacağım. Sen abi. yeter abi. Sen ben yeter. Bir 8, sene 8, yeter. ay bir sene oldu değil mi? 12 bir sene oldu. Bir sene oldu. sene oldu. 12, 12 ay. Eşim oldu tamam. Ben çekileyim diyorum artık. Ne? Daha çok da çekilme. Yani 20 binlerde kal yani. Yok 20 bin iyi gene ya. 14 14'ler temiz yani.